Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte e, antrenman, antrenman yaptığımız oyunda maç yapıyoruz. Bir maç yapacağım çünkü fazla zaman yok. Zaman yok derken çok uzun oluyor. İnsanın izlemesi gelmiyor için. İstiyorsanız uzun yapabilirim, yani beş on maç. beş çok, beş çok. üç filan. Evet, girdik. Beşiktaş ve Real Madrid. Hadi bakalım başlayalım. Gidip altın. Komşu bağırma komşu. Video çekiyorum burada. Ne diyorsun oğlum? Bu kimin takımı? Karşı takım. Kesin yenildik.
The referee gets the first half underway.
Çünkü çok iyi. Nereye gidiyorsun? Hop kaptık. Bak nereye atıyor. Niye bu kadar hızlı? Ne yapıyor bu?
That's gone behind off the defender. Will be a corner.
Şöyle uzun pas atalım. Vur.
No trouble for the keeper there. He collects the ball.
Hop aldık. At. Atamadık. Niye çok hızlı? Hadi. İlk yarıda kapatırım. Hadi. Afrika. Vurdu. Ha. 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 Aha. A. Ne oluyor? Çok donuyor burada. Hadi.
Vurmuyor. Aha. Ya abi ha.
Struck it with power.
Ya Rabbi. Nasıl tutabiliyor bu?
The referee has pointed for a corner.
Ya hak. Şöyle bir vuruş. Roşeta.
Tried the header.
Oha.
No trouble for the keeper there. He collects the ball.
Peperina.
They couldn't keep the ball in play. It's a throw.
Bunu Karakterim çok hızlı. Al.
Tried a shot from just outside.
Bu maçı alıyor. İp. İp ip. Ya abi ya. Neyse ben çıkıyorum. E şey yaparız. Kart açarız. Ben biriktirdim.
A first-time shot.
Vur. Adam niye kesiyor? Ya çıkamıyoruz. Ya ver hadi şunu. Şunu ver. Kardeşim. Ben aldım oyunu. Versene. Hakem karakter çok hile var. Baksana. Bak şimdi. Bir dakika, test.
Really hit the shot well.
Oo. Evet, envanter. Kardeşim biliyorsun. Aha kart bak. seksen beş ve doksan beş. Alalım. Bana Abi sen oyun bug'a girdi, evet. Delireceğim. Bir dakika, hemen geliyorum. Hemen çık gir yapıp geldim. Orada bir bug oluştu herhalde. Hemen açıl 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 açıl. Hmm. Ronaldinho. Ronaldinho'nun takımın niye orada yok? Arkadaşlar şu um, yedi tane futbolcudan hangisi daha güzel oynuyor? Ben Ronaldinho diyorum. Ronaldinho.
Kaç kaldı?
Bekleyin bir dakika gelin. Hop. Şöyle. Evet. Açıl açıl açıl. Açıl susam açıl. Açıldı. Hadi bakalım. Başla. Açıl. Oldu mu? Oldu galiba. Evet. Tümünü alalım. Envanter. Yanlışlıkla kadroya girdim. Envanter. Ve burada seksen üç artı. Burada bir sürü şey var. Şimdi iki tane bundan varmış. Hangisi? Ben İngiltere ve Hmm, İspanya. Kullan. Bir tane. Tamam, bir tane daha. Bu da İngiltere. İngiltere'yi açıyoruz. İngiliz yani. Ya kötü çıktı ya. Dur. Sor. Başka İspanya. Hadi bundan Lamine. Dedim. Rusyalı çıktı. Yok of. Zakarian. Dur daha var daha var. Kullan. Aa şu çıkıyor, adını unuttum. Of. Kimdi bu ya? He. Fatih. Bundan bir tane varmış. seksen üç. İngil İngiliz. What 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 what? Bu ne? Dembele mi? Campbell. Başka yok mu? Yok. X P'lerimizi alalım. Seviye atla. Atlama. Neyse. Ee, kadromuza girelim. Takım. Kadro. Bayağı bir var. Şimdilik. Sol sağ kanat. Rodrigo var. Campbell stoper. Stoper stoper. Ee, Campbell'ı şuraya koyalım. Ondan sonra sol kanat. Bu bir seviye. Ama Ronaldo, o yüzden Ronaldo kalsın. Mos. Sar. İki tane var. Bunu sat. Satabiliyoruz mu? Neyse. Ee, sol koyalım.
Ondan sonra kötü olan sol bek var mı bizde? Sol bek, sol bek. Sol kanat. Sol kanat. İyi. Sol kanat. Ronaldo. Ve bitti mi? Sağ kanat. Evet, bitti. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye. Bye bye.